Arkadaşlar bugün Garten of Banban oynuyoruz.
Bam. Es.
Bakın açılıyor Roblox'tan. İsmi neymiş?
Gardırop bam bam.
Bakalım, bak ismi de bu arkadaşlar. Garten of Banban. Garten of Banban. Şimdi bakın.
Gardırop bam bam.
Şimdi oynuyoruz bakalım.
Gardırop bam. Hadi açılsa.
Hadi açıl ya. Bu nasıl şey arkadaşlar, değil mi? Açılmıyor.
Değil mi? O kadar, o kadar çok kolay.
Çok kolay ama aç. Bak biz yapmaya çalışacağız. E, sırayla deneyeceğiz. Değil mi Ece? Hı?
Evet, evet.
Sırayla deneyeceğiz.
Ama gardırop bam bam biraz zor.
Hadi iş.
Çok zor. Evet.
Kardeşim açılır mısın? Yoksa başka oyuna geçeceğiz.
Gardırop bam. Aha bak burada. Ha, açıldı. Gardırop bambis.
Orada bir şey yazmıyor orada.
Hı.
Hadi kardeşim. Heh, arkadaşlar açılmıyor. Biz başka oyuna mı geçsek arkadaşlar?
Hadi lan.
Geçelim mi? Ge ge geçin diyenler. İşte like atsın. Şey geçmeyeyim diyenler, şey doğru oynayayım diyenler de abone olsun. Hadi bakalım. Ece doğrusu bakalım izlenecek mi?
Neyse.
Hadi Ece, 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 Ece. Ece başka bir şeye gir. Şey yapacağım. Şey yapacağım. Video çekeceğim. Arkadaşlar hala videoyuz. Merhaba. Ha, şimdi kardeşim bir tane oyuna girmeye çalışıyor. Aa, ben değil dedi. Ben değil, ben değil. İlk başı. Değil mi arkadaşlar? Bu, bu YouTube kanalım, bu YouTube kanalı benim arkadaşlar. Benim abimin de YouTube kanalı var. Kom, işte, Komünist araya arayan bur buraya diye kanal, oraya da abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi açıldı mı Ece?
Hayır.
Açıldı. He. Arkadaşlar bakın böyle bir şey. Bekle bekle.
Ay.
İstediğin karakter olabiliyorsun. Ben bu oyunu biliyorum.
Biliyorum. Ben de. Ama şey açılmadı ki.
Bak. Birazdan açılır arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şunu alıyorum.
Rastgele bir şey aldım.
Haberiniz. Ben de aldım.
Kaç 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 kaç. Onlar seni öldürüyor.
İki.
Arkadaşlar şu an kaçıyor.
Dı dı dı.
Bu uçurabiliyor seni.
Kaç kaç.
Bakın arkadaşlar şu an şu an oynuyor.
Üç. Allah.
Kaç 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 kaç. Ben onların yok etmesini biliyorum.
İki.
Ben onu bendiyle kandırıyordum.
Ben de.
Göstereyim arkadaş.
Hayır.
Ece sen bir çek ben.
Hayır istemiyorum abi.
Ee, tamam. Ben onları ordu yapıp çekiyordum. Büyük benliği de.
Ben de.
Bakın arkadaşlar devam ediyor.
Hadi üste çık.
Üstten nasıl çıkıldığını biliyor musun?
Hayır.
Ben biliyorum.
Nasıl?
Dur arkadaşlar biz bunu biz bunu izleyelim.
Ben şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Biliyor musunuz bu oyunu?
Bak bu oyunu bilenler abone ve like atsın.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar buraya ne ara geldi?
Allah. Alaka.
Ben mi olacağım?
Ve alamadım.
Olmadım, ölmem lazım onun için. Arkadaşlar oynayabilirsin bu oyunda.
Alamadım.
Ama bak like atmayı ya da abone olmayı unutmayın. Bak lütfen bir abone var bir.
Beni bir öldürse. Yeah. Beni bir öldürse. Hayır, bir öldürmeyelim. Benim için lazım. Hayır, ben öldürürüm. Pıça.
Gidin şu şunları öldür kendine.
Ha, la la la. Yuhu.
Şu büyüklerden olmak ister misin?
Hayır.
Büyük var ya.
Hayır, istemiyorum.
Ha.
Bir şeyler haydi yüklen artık. Ne bak. Şuraya bak.
Namulong Links mi? Namulong Links oldu iyice.
Allah.
Oo, karnım ağrıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyin.
Hmm, arkadaşlar vallahi ben biraz sıkıldım bundan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar short videosu da çekebilirim yani. Short da çekeceğim. Ben short videolarını da unutmayacağım arkadaşlar. Ha, hadi görüşürüz. Bu kadar yeterli bizden.